Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Ben Tango Alfa yedi Eko Kilo. Bugün Hoynat Adası yanındayız. Ordu ilimizde bulunan Hoynat Adası karşımızda. Q R P Labs'ın Q R, Q M X Plus e, cihazıyla beraber çalışma yaptık bugün. Antenimiz yine kendi el yapımı olan bir e, tunerle beraber yedi metre civarında da bir telle beraber çalışacağımız frekansı özellikle biraz önce on beş ve on yedi metrelerde tune ettik. Burada bir variable kondansatörüm var. Burada da bir e, on iki çarpı bir komütatörüm var. İçinde de F T yüz kırk kırk üç e, toroidden sarılmış bir e, bobin sargısı var. Aynı zamanda buradan iki metre civarında da radyal amaçlı tel gidiyor. Q M X gerçekten e, Mustafa arkadaşımız Tango Alfa yedi Mike November Alfa'nın yapmış olduğu için de e, pil standı da var. üç dört saat civarında falan kullanabiliyorum. Daha da fazla oluyor bazen. E, tek şarjla bayağı gidiyor. Laptopumuzda J-, J T D X uygulaması açık. F T sekizi o vasıta, onun vasıtasıyla çalışıyoruz. Ee, güzel bir anten oldu. Yani yedi metre civarında bir telle beraber balık oltasıyla kaldırdık. Tabi burada her zaman kullandığımız birebirimiz var. Common mode şokları engelleyebilmek için. Hava çok güzel. Gerçekten buranın manzarası harika. Q R P çalıştık bugün. Birazdan da toplanacağız. Geze geze tekrardan Giresun'a dönüş yapacağız. Evet, burada tabelayı da göstereyim. Karşımız Hoynat Tüneli, Çaka Tüneli. Herkesi bu manzarayı görmek için Hoynat Adası'na da bekliyoruz. Burası Tango Alfa yedi Eko Kilo. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şöyle güzel yeşilliklerle beraber videoyu sonlandırıyorum.